Olasılık ve İstatistik İngilizce Örnek Soru 8. Bu videomuzda olasılık ve istatistik dersinden İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlarla uğraşmayın. A şıkkı. Find the number of ways that 6 teachers can be assigned to 4 sections of an introductory psychology course if no teacher is assigned to more than one section. Şimdi kaç farklı yol ile 6 öğretmeni bir psikoloji kursundaki 4 section'a atayabileceğimizi soruyor. Hiçbir öğretmenin iki kursa, birden fazla kursa atanamayacağını söylemiş. Şimdi burada düşünmemiz gereken şey şudur. 6 öğretmen var. 4 tane section var. 4 tanesini atacağız yani. 6'nın dörtlü kombinasyonu burada diyemeyiz. Çünkü burada sıra önemli. Şimdi öğretmenin ilki birinci section'a atanmasıyla dördüncü section'a atanması farklı durumlardır. Bu nedenle burada sıralama önemlidir. Burada permütasyonla sorunun çözülmesi lazım. P 6'nın dörtlü permütasyonu diyebiliriz. Veya bunun farkına varmayıp şöyle de düşünebilirsiniz. 6 öğretmen var. İlk section için kaç şansım var? 6. İkinci section için artık öğretmeni bir daha atayamam. 5. Bir sonraki section için 2 öğretmen gitti. 4. Bir sonraki için 3. Permütasyonun hesaplamasını da hatırlayacak olursanız 6 faktöriyel bölü 6'dan 4 çıkartırsak 2 faktöriyel aşağıda. Bu da zaten 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3'e gelir. Buradan da 30, 120, 360 olarak sorunun cevabını buluruz. Burada bazı öğretmenlerin atanmadığının da farkında olun. İki tanesi artıyor. Aynı section'e iki öğretmen atayamayacağımızı yani zaten düşünmemiz lazım. Şimdi B şıkkına geldik. In how many ways can five different trees be planted in a circle? Yani 5 tane ağacı bir daire şeklinde dikmemiz isteniyor. Kaç farklı şekilde gerçekleşebilir? Yuvarlak masa permütasyonu söz konusu burada. Bir tanesini sabitlememiz ve ona göre diğerlerini dikmemiz gerekiyor. 5 eksi 1 faktöriyel kadar. Yuvarlak masa permütasyon kuralı, n tane şeyi yuvarlak masa etrafına kaç farklı şekilde sıralayabiliriz diye sorarlarsa n eksi 1 faktöriyeldir ki buradan da cevabımız 4 faktöriyelden 24 eder. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.